Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hearts of Iron dörtte uçak dizaynlarını göstereceğim. Biliyorsunuz geçen sefer tank dizaynlarını göstermiştim. Ee, dün de paylaştığım gönderide görmüşsünüzdür belki. <clears throat> Ee, özellikle bayağı emek verdim buna. on dokuz yirmi tane göstereceğim e, uçak dizaynını sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. E, hepsi birbirinden farklı e, ve durumsal. Onları da ayarladım zaten sizin için. E, ve ek olarak bu dosyayı da sizin olarak paylaşacağım sizinle. E, vakit kaybetmeden geçelim. E, bu videoda özellikle ilk avcı uçağı, yani Fighter, Close Air Support ve Naval Bomber üç tane saç, e, şasiye göstereceğim. Ek olarak e, daha sonraki videolarda büyük ihtimalle bombardıman ve Heavy Fighter'ı da göstereceğim videolar çekerim. Öncelikle e, Fighter'a başlayalım. bin dokuz yüz otuz altı Fighter ile. E, burada Major ve Minor diye ikiye ayırdım. İlk Minor'lardan başlayalım. Niye ayırdığımı göstereceğim. E, minor dememin sebebi e, şu anda şununla açılıyor çünkü. Şu şekilde göstereyim. Engine bir, e, Engine iki açık. Açtık diyelim. Maksimum şuraya açabiliyoruz. Buraları açamıyoruz ama Major'da burası açık mesela arkadaşlar. E, o yüzden bunu açamayacağımız için çok erkenlerde. O yüzden Minor, Major diye ayırdım. Çünkü Major'larda bu açık. Açıklık getirdiğime göre sesini biraz kısayım. Ee, otuz altı Fighter'da bu şekilde. En ideali bu şekilde diye düşünüyorum. Ee, yirmi bir atak, on air defense gayet de yeterlidir bizim için otuz altı Fighter'ı. Ee, Major'a geçelim. Mesela özellikle Alman'a bastığım benim uçak bu. Öyle de. Kesinlikle bu. otuz bir atak bayağı iyi. on air defense'ı var. Birazcık e, çevikliği düşük ama o kadar da önemli olmuyor. Özellikle otuz bir atak varken. Bu şekilde kullanabilirsiniz. E, otuz altı Fighter da bu şekildeydi. Şimdi geldik e, otuz sekiz otuz dokuz Fighter'ına. Bu bayağı önemli. Özellikle şu ikisini açtıktan sonra şu ikisini açtıktan sonra bunlar açılıyor. Ee, özellikle önemli olan burada air defense. Çünkü e, single'da da multi'de de olsun e, air defense e, eğer şunu almazsanız başka bu kadar veren yok adam akıllı. Şuradan göstereyim. Şu var ama range'i kıstığı için çok worth değil. En worth'u bu. E, rubber yiyor ama kesinlikle değer yani bu için. on altı air defense, otuz yedi air attack gayet de ideal bir tank. E, pardon, ideal bir uçak tanklarına çıktı.
Ee, çok fazla olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Zaten bunu size göndereceğim. İsteyen girebilir. <laughs> Çünkü çok fazla var, yoksa video bitmez yani. Sizin de canınızı sıkmayın fazla. Ee, bunu gösterdim zaten. bin dokuz yüz otuz sekiz otuz dokuz. Evet. bin dokuz yüz kırk Fighter neyse bence en ideali bu. Oyunun en ideal uçağı budur. Ee, üçlü bu şekilde. Üçüncü engine açıyoruz. Özellikle bir olmasına dikkat edin. Şu şekilde. Ee, en iyi üçlü de bu şekilde diye düşünüyorum. Çünkü diğer türlü bazıları daha iyi ama thrust'ı geçiyor. Ve bunun için de ikinciyi açmanız lazım. Ama bakın production cost elli oluyor. İnanılmaz fark ediyor. Hiç gerek yok. Ee, dokuz yüz on range inanılmaz bence kötü değil. Özellikle kırk için gayet ideal. Ee, on dokuz elli dört ki zaten Mayo'dan da gelecek. Ben on üç level yaptığım için şu an göstermiyorum. Çok yüksek gözükür değerler. Ama ortalama burası yirmi bir yirmi iki. Burası da elli sekiz falan olur. Ortalama Mayo'yla. Gayet yeterli bence. Ee, bin dokuz yüz kırk dörde mi geçiyoruz? Evet galiba. bin dokuz yüz kırk dört Fighter'da burası. Şuradan da güzel bir müzik açalım. Evet, artık bin dokuz yüz kırk dört e, Fighter'ına geldiğimizde zaten her şey açık oluyor. Bu şekilde bunu açıyoruz. E, sadece şunu açmayı unutmuyoruz. Şu kırk beşte açılıyor ama hızlı giderseniz kırk dörtte açarsınız bunu da. Bu bayağı önemli. E, kırk dört Fighter'ın da bu şekilde koydum. Zaten seksen altı air attack, yirmi bir air defense. E, ya zaten bu statslardan sonra oyunun sonu oluyor zaten. bin dokuz yüz kırk üç kırk dörtte açıyorsunuz zaten bu uçağı. E, yani bunu demeyi unuttum. Axial, e, Axial nasıl okunuyor bilmiyorum. Jet Engine. Bunu açıyoruz. Bu şeyden sonra açılıyor. E, bakın şuradan Jet Engine açtıktan sonra e, sonra Axial Engine'e gidiyoruz. Ve bu şekilde e, Word şey hız olarak inanılmaz Word. Range'i de kötü değil. Zaten air defense inanılmaz iyi. Air atağı da bayağı iyi. E, bu şekilde. Bu zaten son seviye yaparsanız da range'i de artıyor. E, bunu koymamın sebebi bu belki de nasıl diyeyim en uçaklardaki en kolay basılması, en rahat koyulması gereken şey. Hiçbir şekilde bir şey yemiyor. Zaten White'ı da yükseltmiyor. Sadece bir tek bir production cost ekliyor ama onun içinde hem close air support hem lojistik eklemek bence hiç de kötü değil. O yüzden bunu ekledim çünkü ekstra koyamıyoruz burada. Ee, o Cannon'ı koyamadığımız için de bunu koydum. Ee, bunu da bilmeyen arkadaşlar varsa şuradan açılıyor. Şuradan açılıyor gördüğünüz üzere. Evet, kırk dört Fighter jetleri en son açacağım. kırk dört Fighter da bu şekilde. Ee, ha bir de kırk dört Fighter'ın en iyisi var. Ee, benim gösterdiğim çok fazla var.
kırk dört Fighter en iyisi olarak bu arkadaşlar. Daha demin gösterdiğim. Ama yetmiş production cost var, görüyorsunuz. Ama işte burada hız çok yüksek. Bir de e, ucuz, daha hani uygun yapabileceğiniz, hani ben açmadım engine, jet engine vesaire diyorsanız da bu da en idealidir bence. Çok bir fark yok arada ve production cost bayağı fark var. Biri yetmiş, biri kırk altı. Yani size kalmış. Görüyorsunuz yetmiş ve kırk altı. Ee, çok mu fark var? Hayır, yok. Yani aslında burada gidebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben sadece burada en iyi göstermek istedim. Jet Engine'e nasıl daha iyi olabilir diye. Evet, fighter'lar bu kadar arkadaşlar. Aslında anlatsam mı jetleri de? Hadi jetleri de geçeyim. Size göstermek için. Bu arada size atmak için şu şekilde her bir yaptığım bütün oyun dondu şu an. Bütün uçakları bu şekilde ayarladım. Range'lerine bakabilin diye. Şu şekilde mesela jetler ayrı, üstlerinde hepsi yazıyor. Ne kadar range olduğunu, hangi alanlarda kullanabileceğinizi ona göre de tercih edebilirsiniz. Bakın jetin ne kadar büyük bir alanı var. Ee, jet, jet arkadaşlar hangisi olduğunu unuttum. Ama bir tane hmm, araştırma yaptıktan sonra jet açabiliyorsunuz. Bu jeti de açmak için yine aynı şekilde e, Facility'den şuradan açıyorsunuz. Nerede o? Heh, Supersonic Jet. İnanılmaz bir şey bu arada. Late game oynar mısınız bilmiyorum ama late game için açık ara en iyi uçak olabilir. Zaten bir jet mi yazmışım. Ben de sonradan fark ettim bunu. Aslında eklemeyecektim. Sonradan, çok sonradan fark ettim. Yani şu canavara bakar mısınız? yüz beş air attack var. otuz üç defans var. Ki speed ve range'i saymıyorum bile. Yani bu arada buna gideceksiniz. Buna gitmeniz gerekiyor. Ee, bu şekilde alıyor normal statslarda. Yine inanılmaz iyi. Yani production cost'a bakmayın. Yani gösterdiğim o kırk dört uçağından iki kat. Yani çok daha fazla. Çünkü air defense çok yüksek. Hızı, range'i mükemmel bir şey. Yani çok, nasıl diyeyim, kırk beşten sonra oynayacaksınız, kesinlikle basın. Evet, kuramı çok fazla ama yapacak bir şey yok. Nerede o? Evet, burada. Evet, şimdi artık e, Close Air Support'a geçeyim. Close Air Support da bu şekilde. Benim en ideal gördüğüm hmm, bu yani. Çünkü on iki ground, ground attack alıyorsunuz. Zaten bu başlangıçta bir, yani basmasanız da bu geliyor. Bunu alın. on iki nokta altı ground attack geliyor. on bir defans da gayet iyi bence. Ki range'i de yılına göre mükemmel bence. Yani bakın. Şu ikisini koysanız bence yeterli. Zaten on bir air defense bu, bu otuz altı otuz sekiz yıllarında hiçbir şey. Erken basacaksanız, ki ben Türkiye'ye basıyorum eğer savaşa gireceksem erkenden. iki yüz tane bundan koyuyorsunuz. Ne Irak, ne İran, ne Bulgaristan, hiçbir cephe kalmıyor. Özellikle Romanya'ya karşı da çok etkili. Çünkü Romanya uçaksız gitmesi çok zor.
Evet. Türkiye bakımından söyledim tabii ki de bunu. Ee, kötü kesinlikle. Production cost yirmi dört çok çok düşük. İnanılmaz bence bir şey bu. Ee, Agility'ye çok takılmayın. Dediğim gibi önüne koyun bir tane fighter koruyan. Rahat rahat takılsın arkada. Evet. Bunu da geçtim. otuz sekiz kırk kesimizde bu şekilde ki daha ucuz bu. Ama range'i biraz kısa. Sadece bir defans eklenmiş hali. Ee, Ground aynı. Sadece range'den biraz kısıp defansa verdim. Ee, defans çünkü önemli. Sizi yerden ki artık otuz sekiz otuz dokuz yıllarında artık millet e, anti-air basmaya başlayacak ve defans küçük olan uçaklarımız direkt patlamaya başlayacak. Ne kadar defans o kadar iyi dedim. Bu yüzden range'den kıssak da air defans koymamız lazım diye düşündüm. Evet, otuz sekiz kırk kesi bu, bu şekilde. O yüzden daha da ucuz fark etmişsinizdir. Bu yirmi dört yirmi üç. Evet, artık bin dokuz yüz kırk kesine gelelim. Ucuz kesi göstereceğim ilk. yirmi dokuz production var. İnanılmaz düşük. Ee, size kalmış. Ee, range kötü değil. Hızı da gayet iyi. Air defense'ı çok daha iyi. yirmi iki bakın. yirmi birde ground attack var. Ben defansif oynamak istiyorum diyorsanız e, şu şekilde zaten bunu gösterdim nasıl açıldığını. Buradan da şunu açacaksınız. Heavy Bombs. Bu şekilde e, bu daha ideal bir ideal bir uçak. E, niye derseniz çünkü yirmi iki air defense inanılmaz iyi bu level. Yani bu seviyede bin dokuz yüz kırk bir yılında en iyisi olabilir air defense olarak. Daha iyi defans koyabilir misiniz bilmiyorum. E, Ground Attack yirmi bir çok yani kötü, ortalama bir seviye. Çünkü niye ortalama bir seviye olduğunu göstereceğim. Çünkü bakın şurada pahalı var. Nerede o? Ucuz bu. Göremedim bir türlü. Heh, burada. Altta kalmış. Bakın bu elli iki production. Ee, bu yirmi dokuz production. Evet, şurada. Bunun sebebi de bu. Ee, bir hayvanlığımız bir e, anti-tank topu. Bakın burada anti-tank cannon. Ki bunu açarsanız yani inanılmaz bir production cost'u var ama on beş gram daha var. Ee, bu da yirmi iki air defense. Aslında air defense'ler fark etmiyor ama otuz iki buçuk ground attack var burada. Ee, size kalmış. Yani yaklaşık iki katı kadar gibi bir şey. Yani o uçak şöyle diyeyim, basit matematikle dört uçağa beş uçak gibi bir şey oluyor. Yani bayağı production cost olarak baktığımız zaman neredeyse ilk iki katı. Yani diğerinden iki yüz tane basarsınız, bundan önce yüz tane basarsınız. Ne kadar worth bilmiyorum. otuz iki buçuk ground var. Ee, bunu eğer geliştirirseniz de çok daha fazla artıyor. Bunu çıkartayım hatta. Şöyle otuz bir ground var.
Yani bence diğeri daha worth. Ama diyorsanız ki benim bir I C cost şeyim yok, ben basarım. Yani ben Amerika'yım, Almanım vesaire diyorsanız ki Alman'da basmak e, rubber'ınız yoksa biraz zor. Ama yani dediğim gibi bu yapılabilecek en iyisi bu seviyede. Evet, bunu da geçtik. bin dokuz yüz kırk dört çok fazla olduğu için bazen artık göremiyorum. Evet, bin dokuz yüz kırk dört yine ucuz ve en iyisi yaptım. kırk dörtte de otuz dört kesimiz var. otuz dört cost'umuz var. Production cost. E, bu şekilde yirmi beş gram takılıyor. Aynı mantık. Hiçbir fark yok. E, burası da aynı. Dördüncü motoru takıyoruz. Buralar aynı. Hiçbir değişiklik yok. E, bu da çok ideal. Özellikle otuz dört production cost çok daha düşük. Erkenden açabil-, açabilirsiniz diye bunu yaptım. Aslında bin dokuz yüz kırk kesiyle de oyunun sonuna kadar gidebilirsiniz. Yani kırk dört uçaklar çok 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 fark ediyor ama hayır. Ama jetler çok fark ediyor, onu söyleyeyim. Yani bin dokuz yüz kırk dördü tamamen açmanıza gerek yok. Ama diyorsunuz ki yani ben atacağım nasıl olur falan. O yüzden bunu da gösteriyorum. yirmi beş ground attack gayet de yeterli. Air defense'i yirmi yedi bayağı da iyi. Ee, bunu da geçtik. Evet, bin dokuz yüz kırk dördün artık en iyisine geleyim. E, bu şekilde en iyisi bu çünkü kırk bir ground attack var arkadaşlar. kırk bir ground attack var. E, ve evet, burada bunu takmak zorunda kaldım çünkü hız ve yani range inanılmaz fark ediyor. Yani ben diyorsanız ki oyundaki en iyi bin dokuz yüz kırk dört kesin yapacağım, budur. Aynısı daha iyisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kırk bir ground attack artık ne geçer? Yani şu üç tane bundan sonra bunu koymak bence geçemez. Yani bunlar çok daha worth. Bu şekilde altmış üç production cost var. Bunu da geçtim. Ee, evet, oyundaki ilk kes demiştim. Bu bin dokuz yüz kırk beş uçağı. kırk dört değil, kırk beş uçağı arkadaşlar. Bir sonraki uçak. Sonra da jet var zaten. Bu da e, evet, oyundaki en iyi kes demiştim. Yani bu artık abartı yetmiş şeyi var. Aynı mantık, sadece kırk beş uçağı olduğu için daha hızlı. Range'i biraz daha yüksek. Air defansı biraz daha yüksek. Tamamen olay bu. Hiçbir fark yok yani. kırk dört ile kırk beş uçağı. kırk beş uçağı. Ee, bu da kırk dört uçağı arkadaşlar şurada. altmış yetmiş cost. Ee, ve geldik. En iyi kes jet'e geldik burada da. Görüyorsunuz bu şu an kırk beş ground var. Yani hızını ve range'ini görüyorsunuz yani. otuz beş de air defense. İnanılmaz bir yani canavar yani, harbiden canavar. Ee, bunu koyarsanız yani düşünemiyorum bile ki ben burada fighter daha çok şeyini koydum. Bir de gidip de bunun kesini da deneyelim. Çok merak ettim kaç olacak. Denememiştim. Şunları bir açalım. Full ground attack gidiyorum. Acaba kaç olabilecek en fazla onu merak ediyorum. Oyundaki en iyi uçak. Şuradan ground attack alabiliyor muyum bakalım. Büyük ihtimal vermiyordur. Aynen.
Evet. Şu anda bu. Mesela şu anda bundan buna geçiyorum. Evet arkadaşlar, altmış dört buçuk oldu. Ben şöyle kaydedeyim. Şu anda eğer giderseniz ve C A S'e giderseniz, yani denemek için altmış dört buçuk C A S, otuz sekiz defense, iki K range, bir buçuk K'da speed var yani. Bence bundan iyisi yok ya, yoktur yani. Bir de gidip şuradan Sabiha Gökçen'i alırsanız, Türkiye olarak bahsediyorum. Bir de gidip şuradan şu doktrine, bu doktrinsiz bunlar arkadaşlar. Daha şu doktrin var. Yani kaç olur bilmiyorum artık. Zaten size de atacağım. Siz de bakarsanız istediğiniz gibi, e, kullanabilirsiniz. Deneyebilirsiniz bütün uçakları. E, çok sapmayalım. En ikisi de gösterdim. C A S de bitti. Şimdi Naval Bomber'dayız. otuz altı otuz dokuz Naval Bomber'ını yani, bilmiyorum basan var mı? Öyle de. Yani ben yine de koymak istedim. Ve Recon çok önemli. E, Naval Bomber basıyorsunuz, kesinlikle koyun. Çünkü benim yaptığım şey şöyle. Mesela e, bunların yarısını uçakları e, gemi görevine gönderiyorum. Yani izleme için. Şuradan göstereyim. Heh, Air Recon bunu gönderiyorum. İlk gemileri görüyorum. Ondan sonra e, yarısını işte koymuştum. Yarısını da direkt e, göreve koyuyorum. Air Mission, Naval Mission'a. E, ucuz bir şekilde yapmak istedim bunu zaten. on üç Naval Attack var, kötü değil. Yani Air Defense biraz düşük. Yapacak bir şey yok. Yani bu level'da bu kadar olabiliyor çünkü range lazım. Speed düşük. otuz altı Naval Bomber bir tık. Yani bence basılmaz. Ama yine de göstermek istedim size. <clears throat> e, kırk, evet kırk Naval Bomber çok daha iyi. E, şu anda bu şekilde. Evet, Naval Attack on sekiz, Agility'si gayet yani kötü değil. Air Defense iyi. Range de kötü değil. Speed'i daha yani olanaklı. Bu şekilde. E, Close Air Support da koydum yanına. Şunu koydum. Ekstradan hani ben C A S basmıyorum, hani buna basıyorum tarzı bir şey derseniz de C A S de vursun biraz diye koydum. Ekstradan C A S görevi de yapabiliyor. Evet. Bu şarkı niye hep değişiyor? Evet, shuffle. Şunu açalım. Bu şekilde bin dokuz yüz kırk kırk üç C A S'e dediğim gibi e, C A S diyorum pardon, Naval Bomber. Naval Bomber ve Jet gök okulu, yani Türkiye oynuyorsunuz. Bundan oluşuyor. E, C A S, C A S için, Fighter'sa Fighter için ama e, mesela ben hepsini basacağım için on on iki level istiyorum. Bu yüzden e, mesela şuradan bir şey göstereyim. Ha, bu değil pardon. Mesela e, buna gitmek daha worth geliyor bana. Çünkü fight daha çok ben fighter bastığım için e, buna gitmek zorundayız. Neyse, ekstra bunu söylemek istedim. Sapmayalım. E, bin dokuz yüz kırk nerede? Naval Bomber'ı anlattım. Ha, bir de kırk, kırk üç mü? Yok, aynı mı? Evet, aynı. Ha, bir de bin dokuz yüz kırk dört Naval Bomber'ı koydum. Bu şekilde hem ground attack var hem de e, Naval attack var yirmi üç. Ve range'i çok daha iyi, bin üç yüz. Çok çok daha iyi hatta. Production cost'u gayet iyi.
Yani çok Naval Bomber basan var mı aranızda bilmiyorum ama yine de göstermek istedim. Bu arada e, Türkiye gibi ülkelerde basmak çok daha mantıklı. Çünkü yani gemi kur, gemi filosu hazırlamaktan çok daha worth bu. Yani İngilizce savaştasınız diyelim ya da İtalyanla direkt koyun bunu denize. Yani rahat rahat takılsın. Bir, bir tane iki tane de fighter koyun, koruyacak onu. Yani bu kadar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok başka. Gayet de submarineleri ve destroyer'ları çok rahat indirir. E, şanslıysanız da büyük gemileri de vurabiliyor yani. Belli bir zamandan sonra bir iki ay tutarsanız. Yani çok da şeye katıl, e, tak, takılmayın düşmelerine. Çünkü otuz dört cost zaten düşük. Evet, bunu da geçtik. Evet, oyundaki en iyi Naval Bomber'ı da koydum. bin dokuz yüz kırk beş uçağında. Aynı, hiçbir değişmiyor aslında. Aslında kırk bile yeterli. kırk dörde bile gerek yok. Ee, size onu söyleyeyim. Sadece yani. Çünkü Naval Bomber'da sadece bir tane ekleyebiliyorsunuz bunu. Evet, torpidoyu. Daha fazla koyamadığınız için sadece buralar değişiyor. Aslında artık yani zaten yirmi üçü geçemiyorsunuz Naval Attack'ta. Olay bu. Ee, Jet'i de göstereyim. Ama dediğim gibi Jet batı kullanılmaz. Birazcık Close Air Support ekledim. Yani ikisini kullanmak istiyorsanız çok ideal bir uçak aslında. Agility'si çok yüksek. Özellikle hızı ve range'i de çok yüksek. Yani şuydu galiba. Bakın yani iki bin altı yüz range'i var. Yani şuraya koyun. Ya da şu, ne bileyim şurada neresi alırsanız şuraya kadar vurur yani. Bayağı iyi bence. Daha şuraya koyarsanız merak ettim. Gidiyor mu? Ha, oyun durdu şu an. Yani gitmiyor şu an. <laughs> Sebep oldu herhalde. Evet, diyeceklerim bu kadar. Ee, video ne kadar oldu bilmiyorum. Ama yani göstermek istedim. Ha, bu arada e, bir tane fighter galiba aradan atlamış olabilirim. Ee, bakayım. Bu mu? Evet, bu olabilir. Oyundaki en iyi fighter olarak eklemişim. bin dokuz yüz kırk beş fighter'ını e, atlamışım. Bu çok fark etmiyor zaten dediğim gibi. bin dokuz yüz kırk beşi açtıktan sonra jet açarım. Daha iyi aslında bunu yapmaktan sonra jet yani sonuçta. Ee, başka bir şey var, aklımda bir şey varsa anlatayım. Şuradan ne gösterebilirim başka? Özellikle arkadaşlar bunları size bir, e, burası tüyo olsun. Tüyo olarak şu ikisini erken açmaya çalışın. otuz dokuz sekiz gibi açmaya çalışın yani uçak basacaksınız. Bu ikisi çok etkili gösterdiğim gibi o yerlerdeki. Ee, üçüncüyü hemen açamıyorsunuz ama bin dokuz yüz kırk bittiğinde bunu da bitirmiş olun. Çünkü bin dokuz yüz kırk yoksa hiçbir işe yaramıyor. Üçüncü engine yoksa. Production cost'ınız çok artar. Ee, başka bir şey. Yani burada yok galiba. Ee, bu arada bunu kullan, bunu açmanızı hiç önermiyorum. Yani veriyor evet ama çok agility kesiyor. Çok aslında evet uzak ama yapacak bir şey yok. Bunu kullanmıyorum ben.
E, çok daha çok daha worth geliyor. Çünkü dört tane falan koyuyorsunuz. Agility çok gidiyor. Agility bir yerden sonra önemli. Bir seviyenin altına düşmemesi lazım. E, şuradan bunu alabiliyorsunuz ama gerek yok bence Ground Attack sekize hiç gerek yok. Bir de Production Cost beş. Bunu önermiyorum kullanmanızı. Bu iyi ama dediğim gibi bu e, çok iyi uçak, yani çok iyi C A S tek atmak istiyorsanız bunu alabilirsiniz ama Production Cost'u çok yüksek, size gösterdiğim gibi. İdeal değil yani. Sadece fantazi ve biraz daha benim şeyim var, her şeyim var, Amerika'yım ben full basacağım diyorsanız basarsınız. Demek istediğim bu. Veya sormayasınız. Hmm, uçakla alakalı başka bir şey var mı? Galiba yok. Sadece eğer son D L C'niz varsa şuradan Jet Engine'i direkt rushlayın. bin dokuz yüz kırk üç falan koyabiliyorsunuz. Jet Engine o kadar kötü değil. Yani şey olarak. Production cost'unuz artıyor ama özellikle hız bakımından çok fark ediyor. Evet, diyeceklerim bu kadar. Ee, bu arada şunu diyeceğim arkadaşlar. Ee, belki bir kanalı ilk defa izleyenler vardır bu son bu dakikaya kadar izliyorsanız da söylemiş olayım. Ee, yeni bir mod yaptım. Özellikle modum e, Türkiye modu. Daha iyi nasıl yapılabilir? Hani daha çok da bir şey sunmuyorum. Sadece Focus'u yeniledim kendimce. Daha iyi yani e, yaklaşık üç bin saatlik falan var Türkiye'de. Dedim daha iyi nasıl düzeltebiliriz? Bu şekilde bir modum var. E, yorumlara belirteceğim. Yorumlara atacağım. Siz de deneyebilirsiniz. E, beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle e, Steam'deki moduma da e, görüp oynarsanız ve beğenirseniz lütfen puanlama açısından, e, öne çıkma açısından benim için değerli. Bunu da belirtmiş olayım. Dediğim gibi bu linki atacağım aşağıya. E, bu dosyayı direkt kendiniz bu şekilde bütün dizaynları görebileceksiniz buradan. Ama yapmanız gereken tabii ki de e, ben F P S mod kullanıyorum. Belki sıkıntı yaşayabilir. Bu e, aslında bilgisayarım yeterli ama çok daha iyi performans almak istiyorsanız F P S modu indirebilirsiniz moddan, trollelerden. Haberiniz olsun. Sadece iki mod açık. Kendi modum bir de F P S modu açık. Açmazsa diye söylüyorum. E, ikisini de deneyebilirsiniz. Size kalmış. E, bir sonraki video büyük ihtimalle Maya olacak. Maya dediğim şu Military Industrial Organization. Bunu çok kişi bilmiyor veya doğru kullanmıyor. Hemen hızlı hızlı geçiyor. Bunu anlatacağım. E, başka bir konuda Hearts of Iron'da video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Evet, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Bay bay.